Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Selena 3 Taş oyununu oynayacağız. Bugün Selena ve Kıvılcım yarışacak. Oyunumuzu tekrar hatırlatacak olursak şu şekilde 3 tane aynı karakter karşı karşıya aynı hizaya gelirse oyun kazanılmış oluyor. Veya şu şekilde de verelim onları. Şu şekilde de çapraz bir şekilde de aynı şekilde oyuncular gelirse bu şekilde de kazanılmış oluyor. Oyunumuz bu şekilde ve oyunumuza başlayacağız. Oyunumuza kura şeklinde başlayacağız. İlk önce karıştıralım. Şöyle iki tane karakter alıyorum. Şu şekilde karıştırıyoruz karakterlerimizi. Biraz da sen karıştır Halime.
Böyle arkadaşlar.
Tamam, yeterli.
Yeterli.
Karakterlerimizi karıştırdıktan sonra kura şeklinde seçiyoruz. Bakalım kime Selena, kime Kıvılcım çıkacak. Ve oyunumuz başlıyor. İlk önce sen seç.
Ben şunu alayım arkadaşlar. Kıvılcım çıktı bana.
Evet, bu sefer Selena bana çıktı ve oyunumuz başlıyor. Selena vs Kıvılcım. Oyunumuz 5 bölümden başlıyor ve ilk bölüme dizimizin asıl karakteri olan Selena başlıyor. Ve ben oyunumuza başlıyorum şu şekilde.
Ben de şöyle koyuyorum arkadaşlar.
Eğer Selena'nın kazanmasını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Şu şekilde koyuyorum.
Ben de şöyle koyayım arkadaşlar.
Ve Kıvılcım'ın gidişat yolunu kapatıyorum. Evet, aynen şöyle şu şekilde çekiyorum.
Ben de şöyle alıyorum arkadaşlar.
Ve hamleleri çok güzel düşünmem lazım. Bir dakika. Ya buraya çekmek istiyorum ya da şuraya, oraya çekersem ne olur diye düşünüyorum. Bir dakika. Şu şekilde yapıyorum.
Ben de şöyle alıyorum arkadaşlar.
Bakalım ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Şu şekilde yapıyorum.
Şöyle alalım.
Şu şekilde yapıyorum. Evet, çok heyecanlı. Şu anda bakalım kim yenecek.
Şöyle alayım arkadaşlar.
Evet, evet. Şu şekilde yapıyorum.
Ben de şöyle alıyorum.
Oyun alanını darlatmayalım. Evet, bakalım ne olacak. Tekrardan aynı yere mi çeksem diye düşünüyorum. Ve tekrardan şuraya alıyorum.
Ben de şöyle alayım arkadaşlar.
Oyuncumuzu şuraya çekiyorum. Evet.
Şöyle alalım.
Aa, pardon, çok büyük bir hamleyi kaçırdım ve oyun 1-0 Kıvılcım öne geçti.
Kıvılcım aldı.
Hayır, çok büyük kötü bir hamle yaptım ve oyunu kaybettim. Ama arkadaşlar bu oyunu biz kazanacağız. Selena ve iyiler kazanacak. İkinci yarışmamızda görüşmek dileğiyle.
Ve arkadaşlar yarışmamızın ikinci bölümüne geçiyoruz. Herkes kendi karakterini kendi önüne çekiyor. Şu şekilde ve yarışmanın ikinci bölümüne Kıvılcım başlıyor.
Her zamanki gibi merkeze bırakıyorum.
Şöyle koymak istiyorum.
Ben de şöyle.
Evet, bakalım. Şu şekilde koyuyorum hamlemi.
Şöyle bırakıyorum arkadaşlar.
Evet ve şu şekilde koyuyorum. Bakalım ne olacak.
Şöyle alalım.
Evet ve büyük bir hamle yapıyorum ve oyunu bir anda 1-1 yaptım arkadaşlar.
Ya
Hızlı bir şekilde Selena atağa geçti ve Kıvılcım'la şu anda durum 1-1 ve oyunumuzun 3.
düşünmeden hareket ettim.
bölümüne geçiyoruz. Oyunumuzun 3. bölümüne geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuzun 3. bölümüne geldik ve 3. bölüme Selena yani yasdel başlıyor ve her zaman olduğu gibi merkeze koyuyorum karakteri.
Ben de hemen karşısına.
Şu şekilde koyuyorum.
Ben de şöyle bırakayım arkadaşlar.
Ve bakalım ne yapsak. Ben de şu şekilde koyuyorum.
Şöyle alalım.
Evet. Bu sefer hamlelerimizi çok çok dikkatli yapmamız gerekiyor. Selena'nın kaybetmesini ve iyilerin kazanmasını istiyorum. Şu şekilde çekiyorum.
Ben de şöyle alayım.
Biraz sıkıştırmak istiyorum. Tekrardan aynı şekilde hamleyi yaptırıyorum.
Şöyle alalım arkadaşlar.
Evet, ne yapsam ne yapsam diye düşünüyorum. Şu şekilde koyuyorum. Selena öne geçecek mi? Evet, çok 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 kritik bir hamledeyiz.
Şöyle alayım arkadaşlar.
Evet, şu anda bakıyorum. Ne yapsam diye düşünüyorum. Şu şekilde çekiyorum.
Şöyle alayım.
Evet. Sanki gidişat yolum kapanacak gibi görünüyor ama Selena mantıklı bir hata mı yaptı? Bakalım. Evet. Şu anda çok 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 iyi gidiyoruz. Evet, şu şekilde çekiyorum. Oyun çok kızıştı.
Ben de şöyle alayım arkadaşlar.
Bir dakika. Şu şekilde çekiyorum. Evet, farklı bir...
Hemen önünü kapatıyorum.
Evet, şu anda çok çok sıkıştım. Bakalım ne olacak. Şöyle şu şekilde yapıyorum. Bu bölüm çok çok çekişmeli geçiyor.
Şöyle alalım.
Şu şekilde yapıyorum.
Şöyle alayım arkadaşlar ben de.
Evet, ne yapsak diye düşünüyorum. Şöyle şu şekilde alıyorum.
Hemen bunu böyle alayım. Yolu kapansın.
Şu şekilde alıyorum.
Ben de şöyle alayım arkadaşlar.
Çok uzun sürdü bu sefer bu bölüm. Bu bölüm çok çok uzun sürdü. Evet, şu şekilde alıyorum.
Düşünelim. Şöyle alayım ben de.
Evet, Kıvılcımın önünü kapatıyorum şu an. Evet, bakalım ne olacak.
Şöyle alayım ben de arkadaşlar.
Şu şekilde yapıyorum. Ve görüyorum.
Ve ister istemez tek şansım var.
Evet.
Bunu buraya çekmek.
Selena ve iyiler kazanıyor. 3. bölümü kazanıyoruz ve Selena 2-1 Kıvılcım'ın önüne geçiyor. 4. bölümde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, oyunumuzun 4. bölümüne geldik. Selena ve yasdel, Halime ve Kıvılcım'ı 2-1 yeniyor. Bakalım bu bölümde neler olacak? Oyunumuza tabii ki de bu sefer Kıvılcım başlıyor.
Her zamanki gibi merkeze koyuyorum arkadaşlarım.
Güzel bir hamleyle çaprazına koyuyorum şekilde.
Ben de hemen şöyle alıyorum.
Evet, gidişat yolunu kapatmak istiyorum. Şu şekilde koyuyorum.
Ben de arkadaşlar şöyle bırakıyorum.
Son birer hamlelerimiz kaldı. Evet, mantıklı bir atak mı geldi diye düşünürken şu şekilde koymak istiyorum.
Ben de şunu şöyle alayım arkadaşlar.
Ve Kıvılcım'ı takip ediyorum şu anda.
Şu an başka bir çarem kalmadı.
Oyun, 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 oyun.
Mecburen bunu böyle alıyorum.
Evet, Selena'nın zekası ile oyunu 3-1'e getiriyorum ve şu anda resmen bu yarışmayı kazanmış sayılıyorum. Ama son bir bölüm kaldı. Selena 4-1 almak istiyor oyunu. Bakalım son bölümde, yani 5. bölümde oyunumuz nasıl olacak? 5. bölüme geçebiliriz. Ve geldik yarışmamızın son bölümüne, 5. bölüme. 5. bölüme Selena başlayacak ve şu anda durum 4-1. Bakalım Kıvılcım son ele alıp durumu 3-2'ye getirecek mi, yoksa ben 4-1'e mi getireceğim? Ve şu anda oyunumuza başlamadan önce karşı rakibe Kıvılcım ve Halime'ye görüşlerini soralım. Oyun 3-2 bitecek mi?
3-2 bitmesini istiyorum arkadaşlar. Selena'nın mutlu olmasını hiçbir şekilde istemiyorum yani.
Arkadaşlar, Halime ve Kıvılcım'a inat. Bu videoyu beğenip yorumlarda Selena'yı ne kadar çok sevdiğinizi yazmayı unutmayalım ve oyuna ben başlıyorum. Merkeze koyuyorum ve atağa geçtim.
Ben de hemen şöyle çaprazına koyuyorum arkadaşlar.
Direkt şuraya koyuyorum.
Ben de şöyle bırakıyorum.
Ve son hamlemi de şu şekilde yapıyorum.
Ben de şöyle bırakıyorum arkadaşlar.
Evet. Kıvılcım'ın söylediği son sözlerden sonra bu oyunu 4-1 yaparak büyük bir farkla oyunu kazanmak istiyorum arkadaşlar. Evet, bakalım nasıl oynayacağız. Evet, şu şekilde çekiyorum.
Ben de şöyle alıyorum arkadaşlar.
Ve
Hayır, hayır.
oyunda gördüğünüz gibi iyiler kazandı.
Ya.
Her zaman şans iyilerden yanadır ve iyiler gördüğünüz üzere 4-1 kazandı ve Selena yasdel 4-1 kazandı arkadaşlar. Bu oyunumuzun kazananı Selena oldu. Ve kaybeden taraf Kıvılcım ve Halime'yi de iyiliğe davet ediyorum. İnşallah bundan sonra gelirler.
Hiçbir şekilde iyiliğe gelmiyoruz.
İyiliğe gelmiyoruz diyor ve kötü bir örnek oluyor. Tabii şaka yapıyor. İyiliği istiyor.
Evet, şaka yapıyorum arkadaşlar. Sonunda mutlaka iyiler kazanıyor. Siz iyilerin tarafında olun ve iyi olun.
İyilerin kazandığını gördük. Evet arkadaşlar, bir sonraki Selena 3 Taş oyununda kimlerin yarışmasını istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayalım. Bir sonraki Selena 3 Taş videosu ve Selena ile ilgili videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.